İnsana Allah diyor ki sana ait mesela çok iyi öğrenci olan bir oğlun var, kızın var yahut çok iyi bir eşin var ya da çok sıhhatlisin. Bunları olmayanların önünde çok bahsettiğin zaman onların içinde bir burukluk yaratır. Ve o burukluk negatif enerji olarak sana tesir eder. Bu da haktır. Çünkü yapma diyor. Yani zinetlerini ört. Yani sendeki güzellikleri insanlara nispet gibi kullanma diyor. Bunu yaptığımız için ya da bazen kendi kendimize nazarımız değer. Yani çok iyiyim, tamam, hep iyi olmaya gayret et. Hep pozitif konuş. Ama çok iyiyim, çok iyiyim dediğin zaman o ertesi gün Allah diyor ki o kadar emin olma. Yani İbn Arabi de bunu çok söylemiş. Bir şeyden hiç emin olma demiş. Emin olduğun yerden vurulursun demiş. Yalnız Allah'tan emin ol demiş. Bunu böyle baktığımız zaman nazar haktır.